Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Evet sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olanlar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor diyoruz ama tabii ki geçen haftaya da bir göz atacağız. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta hemen hemen 29 Mart'ta Türkiye saatiyle saatlerimiz 13.56'da 9 derecelik Koç burcunda bir tutulma gerçekleşti. Güneş tutulması yeni ay ile birlikte yeni bir dönem, yeni başlangıçlar, yeni ile ilgili yani her şeyin yenilenmesi söz konusu. 18 yıl önceye bakalım. Bu tutulmalarda neler yaşadık? Her burç kendi hayatıyla ilgili bir 18 sene öncesine dönsün. Bu arada Amerika'nın doğusunda, kuzeyinde, güney kuzeyinde, güneybatı doğusunda, Avrupa'nın batısında, kuzeyinde, Afrika'nın batısında ve Pasifik'te görülen bu tutulmanın daha etkin olması bizde parçalı bir şekilde görüldü. İzlenmedi parçalı bir şekilde. Fakat bu tutulma bütün dünyayı etkilemeye devam ediyor sevgili arkadaşlar ve 90 gün içinde gerçekler daha çok oturacak ve güneş tutulmasının etkilerini 90 gün içinde yavaş yavaş hissedeceğiz. Şimdi Akrep Burcu'na baktığımız zaman çalışma evi dediğimiz evinde oldu. Bu arada İkizler Burcu'ndaki Jüpiter'den de çok güzel sevgili akrepler etki alıyorlar. Parasal durumlarıyla ilgili bir sıkıntı yok ama yine de iniş çıkışları, gelgitlerini takip etsinler. Sevgili akrepler, karşıt evinizde bir Uranüs var. Uranüs size fırsatları farklı bir şekilde sunmaya devam ediyor ve aynı zamanda çalışma evinizdeki gerçekleşen güneş tutulması da size yeni bir çevre edinmenize, iş hayatınızla ilgili projelerin değişmesine, çalıştığınız insanlarla ilgili kurguladığınız alanlar, değişimler, bütün bunlar gündeme gelecek ve sizi farklı boyutlara taşıyacak. Yani hangi alanda kimlerle çalışıyorsanız ekip değiştirmesi, ekip çalışmasını farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Bu arada Venüs'ünüz retro yapıyor Merkür'le birlikte. Nerede? Sizin aşk ve sosyal evinizde ve Yengeç'teki Mars'ta muhteşem bir üçgen. Yani aşk hayatınız daha bir ılımlı, rayına oturacak. Eski ile yeni arasındaki farkları, hangi alanda neleri geliştirdiğinizi, artık aşkla ilgili konular, duygusal takıntılar, burada konuşulan konular, bütün bunlar gündemde ve Kafanızda ampuller yanacak. Yani ilişkilere şimdiye kadar nerelere tutundunuz? Hangi konular sizin için önemliydi? 5. evinizde gecikmiş hobiler, unutulduğunuz yetenekler, bütün bunlar ortaya çıkıp kendinizi sorgularken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü ikizlerdeki Jüpiter'le retro Mars ve Merkür kare açı yapıyor. Kare açılar zorlayıcı bir etkisi vardır. Yani ne yaparsanız yapın hem sosyal ilişkilerinizdeki dengeyi kurarken zorlanırsınız hem de parasal konularda istediğiniz randımanı alamazsınız. Ama Jüpiter sizi bu konuda zenginleştiriyor, kafanızı değiştiriyor. 8. ev büyük bir değişimle geliyor. Ve sevgili akrepler, pazartesi ve salı Ay Boğa burcunda sizin karşıt evinizde. Duygusal inatçılıklar, karşı taraftan gelecek olan sürpriz davranışlara karşı hazırlıklı olun. Ama pazartesi ve salı Merkür, Venüs ve Mars'tan güzel bir açı alıyorsunuz. Çarşamba ve perşembe Ay ikizlerde, birazcık kafanız çok karışık. Maddi konularla ilgili problemleri çözemeyebilirsiniz ve gelgitler yaşayabilirsiniz. Harcama konusunda dikkatli olun. Cuma, cumartesi ve pazar birazcık takıntılar, gidişler, birçoğunuz seyahat yapma, karşı arkadaşlarınız, grup arkadaşlarınızdan gelecek olan haberler, telefonunuz elinizden düşmeyecek, anılarınız tazelenecek. Yolculuklara çok dikkat et, küçük kazalara dikkat et, direksiyon ve araba kullanırken çok dikkatli olun ama trafik cezalarına da dikkat edin diyoruz ve siz akreplere ilginç, farklı, güzel bir hafta diliyoruz. Bakalım gelecek olan 90 gün içinde daha neler göreceğiz hep birlikte. Kendinize iyi bakın.